Herkese iyi pazarlar. Gezdik gördük de en son Batı Karadeniz kıyısından seslenmiştik size. Safranbolu'daydık. Bu hafta da İstanbul'un Karadeniz'e açılan kapısı olan Ağva'dayız. Göksu ve Yeşilçay arasına konumlanan Ağva pek çok alternatifi barındırıyor ve her mevsim güzel. Hadi gelin bu güzel sonbahar gününde Ağva'yı birlikte gezmeye ve görmeye başlayalım. Bu hafta sizinle Ağva'yı gezmeye Karadeniz'in hırçın dalgaları arasında Ağva Feneri'nden başlıyoruz. Sıcacık kestanelerle içimizi ısıtıyor ve Göksu Nehri kenarında Ağva'yı kuş bakışı izliyoruz. Ardından çok ilginizi çekecek bir yerdeyiz. Avrupa'nın en büyük, Türkiye'nin ilk mısır labirentindeyiz. Labirenti başarıyla bitirip doğayla uyumlu çok güzel bir tiny house bölgesine gidiyoruz. A T V turuna çıkmadan yakaladığımız bir grupla keyifli bir sohbetten sonra Ağva'nın olmazsa olmazı Şile bezini ekrana getiriyoruz ve son olarak Ağva Geredeli köyünde ekolojik tarım yapan, alternatif konaklamaların ve binicilik kulübünün de olduğu doğa harikası bir tesisten sizlere veda ediyoruz. Romalılar, Hititler, Frigler ve Osmanlılar gibi birçok medeniyete ev sahipliği yapan, kısaca Karadeniz'den yola geçen her millet tarafından tarihi oluşturulan Ağva, Şile ilçesinin en önemli turizm duraklarından biridir. Latince'de iki dere arasındaki köy ve su anlamlarına gelen Ağva, adıyla eş olarak Karadeniz'in en güzel nehirlerinden Yeşilçay ve Göksu'nun denize döküldükleri yerde bulunmaktadır. İki dere arasında kalan bu güzel mahalle, doğasıyla ve butik otelleriyle seyahatseverler için Marmara bölgesindeki en güzel noktalardan biridir. Odunculuk ve balıkçılığın yaygın olduğu yörede Şile bezi el işlemeciliği ve üretimi de büyük gelir kaynağıdır. Ağva, denizi, eşsiz koyları, nehir kenarındaki mekanları, doğa severleri mutlu eden tabiatıyla yeşilin ve suyun tadını çıkarmak isteyenleri yaz kış kucaklıyor.
Sevgili izleyenlerimiz, sizin de gördüğünüz gibi arkamızda hırçın Karadeniz dalgaları var. Ağva yaz kış bambaşka ama biz sonbaharda geldik. Yanımda burada turizmci ve otel işletmecisi olan Tolga Bulugan var. Tolga Bey, bu dalgalar hep böyle midir?
Aslında bahardan itibaren hep böyle bir daha yaza kadar. E, Hırçın Karadeniz adı üstünde. E, burası da tarihte Hititler, Frigler, Osmanlılar dahil birçok uygarlığa ev sahibi yapmış iki nehir arasında kurulu bir yer.
Değil mi? Burası, sözünüzü kestim, Göksu ve Yeşilçay'ın ortasına kurulmuş bir yer.
Göksu ve Yeşilçay'ın tam ortasında kurulmuş. Zaten Latince anlamı da iki suyun arasında kurulmuş köy demek. Burası güzel bir balıkçı kasabası. Aynı zamanda turizmiyle meşhur İstanbul'a yakınlığından dolayı.
Biz de tam Ağva Feneri'ndeyiz. Fakat bu yeni yapılan değil mi? Siz eskisini gösterdiniz bize.
Evet, ilk fener tam karşıda gördüğünüz e, antik fener dediğimiz yer. Bu, bu ve karşıda bulunan yeni yapılan, dolgudan sonra yapılan fenerler.
Peki buradan nereye doğru gidiyoruz?
Buradan Göksu Nehri'ne geçer. Orada da sakinliğe bakarız.
Hadi bakalım, gidiyoruz. Fener'den çıktık, yürürken Eşref Bey'le karşılaştık. Kışın ve sonbaharda en sevdiğimiz sokak lezzeti nedir? Tabii ki kestane. Böyle sıcacık görüntüsüyle hem bizi ısıtır hem de damaklarımızı şenlendirir. Eşref Bey selamlar.
Selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Ağva'ya geldik, daha güzel olduk. Böyle sıcacık sizin kestaneleriniz de küçük küçük. Dağ kestanesi mi bunlar?
Dağ kestanesi bunlar organiktir. Ağva'ya, Ağva'nın dağlarında yetişiyor.
Ne kadar güzel, Ağva'nın dağlarından.
Evet, ormanlarında diyelim, dağ demeyelim, ormanlarında yetişiyor.
Siz
Ağva'nın kışı çok güzeldir, yazı güzeldir. Ağva dört mevsim yaşanır.
Siz tabii kışın buradasınız.
Yaz kış buradayım ben.
Yaz kış.
Evet. Yaz kış buradayım, sahildeyim. Aynı yerdeyim yani. Yazında dondurma kağıt helvarası, közde mısır, haşlama mısır. Bu işler.
Ne güzel, sizi yazın da gel gelsek burada göreceğiz, kışın da.
Tabii tabii yazın da gelseniz bıraktığınız yerde bulursunuz.
Harika. Peki Ağvalı mısınız?
Ağvalı değilim ama yirmi senedir Ağva'dayım. Asıl memleketim Aksaray'dır benim.
E, Ağvalı olmuşsunuz artık. Ne güzel. Yani Aksaray'a da gidip geliyorsunuzdur ayrı.
Tabii tabii kışlarında Aksaray'a gidiyorum. Annem babam memlekettedir. Onların yanına gidiyorum.
Peki nasıl e, burada e, kestaneyi seviyorlar mı? Kestaneye rağbet nasıl?
Güzel, iyi. İstanbul'dan gelen var zaten. Genellikle de turistler geliyor, Araplar. Araplar geldiği için de iyi oluyor. Yani güzel. Allah bereket.
Harika. Siz de işinizi çok severek yapıyorsunuz.
Evet.
Öyle görünüyor. Peki böyle e, bize güzel küçük bir paket hazırlarsınız artık.
Tabii tabii ne demek. Seve seve hazırlarız.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sevgili izleyenler, Ağva'yı genelde nehir kenarından görürsünüz. Biz oraya gitmeden önce size üstten göstermek istedik. Yine Tolga Bey ile birlikteyiz. Tolga Bey, evleriyle, dağıyla, nehriyle şu an Ağva'yı izliyoruz. Neresi burası?
Burası Göksu Nehri'nin, yani Anadolu İstanbul Anadolu Hisarı'ndan başlayan Göksu Nehri'nin e, denize dökülmeden önceki son kıvrımı.
Denize dökülmeden önceki son kıvrım, köprü, evler, dağ bir arada, çok güzel.
Normalde dediğim gibi daha önce, daha önce konuştuğumuz gibi iki tane nehrimiz var burada. Yeşilçay daha çok balıkçılık faaliyetleri için kullanılırken Göksu daha turizm e, tesisleri.
Deniz bisikletleri, kano değil mi?
Turizm tesislerinin hepsi de Göksu'nun üzerine kurulu. Hepsinden de işte kano, deniz bisikleti vesaire gibi aktiviteler yapılabiliyor.
Şimdi biz sizinle çok hızlı bir açılış yaptık. Tabii dalgalar, rüzgar. Biraz sizi tanıyalım. Bir senedir Ağva'dasınız, e, turizm sektöründesiniz, hizmet sektöründesiniz. Nerelisiniz? Ne kadar süredir bu işi yapıyorsunuz?
Antalyalıyım ee, ama şehrin gürültüsünden biraz kaçmak için Ağva'ya geldim. Zaten bildiğim işi de yapayım istedim.
Uzun süredir bu hizmet sektöründesiniz, otel ve turizm.
Tabii tabii yaklaşık yani bir on on beş senedir otel işletmeciliği yapıyorum kendim. Ee, burada
Memnun musunuz, mutlu musunuz Ağva'da olmaktan?
Ağva'da olmaktan çok mutluyum. Ee, doğayla iç içe olmaktan çok mutluyum. Ee, zaten doğayı sevdiğim için hem de şehrin gürültüsünden kaçmak için buraya geldim. Ee, gayet de keyifli.
Çok güzel, tam yerinizi bulmuşsunuz o zaman. Peki Ağva'yı turizm potansiyeli olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Ağva'da turizm potansiyeli aslında çok yüksek. E, fakat iyi değerlendiriliyor mu orası biraz tartışılır. E, tesislerin daha çok tabii bakıma ihtiyacı var. E, misafirlerimizi daha güzel ağırlamaya, daha profesyonel ağırlamaya ihtiyacımız var. O amatör ruhu kaybetmeden ama biraz daha profesyonelleşmeye ihtiyacı var buradaki tesislerin. E, ama potansiyeli çok yüksek çünkü İstanbul'a çok yakın. Yeni açılacak bir yolumuz var. O yoldan sonra kırk beş dakika gibi bir şey düşecek Ataşehir'den yaklaşık Anadolu yakasından.
Bu çok güzel bir haber.
kırk beş dakikaya düştükten sonra zaten çok daha fazla misafir bekliyoruz.
Evet, değil mi? Böyle güzel bir manzarada neden misafirler daha güzel ağırlanmasın? Bakar mısınız sevgili izleyenlerimiz? Ağva'da çok değişik bir yerdeyiz. Çok büyük bir etkinlik alanı burası. Burada bir sürü etkinlik var ama biz Mısır Labirenti'ndeyiz. Burası Avrupa'nın en büyük, Türkiye'nin ilk Mısır Labirenti. elli dönümlük bir yer. Buraya girdiğinizde sorularla karşılaşacaksınız. Eğer bu sorulara doğru cevap verirseniz doğru yönlendirilip labirentin içinden çıkıyorsunuz. Ama yanlış cevap verirseniz de kaybolmanın en güzel halini yaşıyorsunuz. Bakalım bana hangi soru çıkmış? Vücuttaki en güçlü kas hangisi?
Kol kası, dil kası. Cevapları duyar gibiyim. Şimdilik kaybolmaya niyetim yok. Dil kası diyorum ve gösterdiği yöne doğru ilerliyorum. Bu arada turuncu çizmelerimin çok yakıştığını söylediğinizi duyar gibiyim. Bakalım orada hangi soru bizi bekliyor. Galiba ben kayboldum ama çıkacağım. Çok kolay olmasa da turuncu çizmelerimle labirenti tamamladım ama çok eğlenceliydi. Sizin de üstte göreceğiniz üzere Türkiye'nin ilk Mısır labirentini tamamladım. Hepinizden bir alkış istiyorum. Ben Ağva'yı gezmeye devam ediyorum. Sevgili izleyenler, özellikle pandemiden sonra çok tercih edilen bir konaklama biçimi oldu tiny house'lar. Biz de nehir kenarında Ağva'da doğanın içinde bir tiny house bölgesindeyiz. Birlikte gezelim. Tiny house'lar doğayla çok uyumlu evler. Küçük gibi görünüyorlar ama çok işlevsel evler. Hepsi çift katlı. Mini buzdolabı, kliması, tuvaleti, banyosu, tüm yaşam ihtiyaçları için içinde her şey mevcut. Şimdi hepsi dolu olduğu için tabii içeriği gösteremiyoruz. Ee, ama bu tiny house bölgesinde de başka sosyal imkanlar da var. Siz de görüyorsunuz, arkamda bir yüzme havuzu var, kafeteryası var, dinlenme alanları var. Yeşilin, huzurun içinde. Bayıldım. Böyle yerlere geldiğinizde doğanın içinde yapılan en sevilen aktivitelerden biri elbette A T V turları. Doğanın içinde bir, bir buçuk saat süren bir tura katılıyorsunuz bu A T V'lerle. Siz de macerayı ve doğayı seviyorsanız Ağva'ya geldiğinizde buna mutlaka vakit ayırmalısınız. Evet, tura çıkacak grubu çıkmadan yakaladık. Ben hemen mikrofon uzatmak istedim. Size uzatmak istiyorum. İsminiz?
Ozan ben.
Ozan Bey, daha önce katılmış mıydınız böyle bir tura?
Ee, daha önceden katıldık. Ee, önceden de A T V tecrübemiz var. Ee, arkadaşlarla böyle boş vakitlerimizde e, Toplanıp geliyoruz, evet, hafta sonlarını değerlendirmeye çalışıyoruz.
Geliyorsunuz. Ne güzel, macera seven ve doğa seven bir grup. Ee, siz böyle grup olarak geldiniz. Kaç kişi geldiniz?
Dokuz kişi geldik.
Sizin isminiz?
Fatma Nur benim adım.
Fatma Nur'um, siz peki ilk defa mı katılıyorsunuz?
Hayır, ben de daha önce katıldım.
E peki içinizden ilk defa bunu yaşayacak olan var mı? Siz, o zaman geçiyorum oraya. İsminiz?
Gökhan.
Gökhan Bey, şimdi bir, bir buçuk saat doğanın içinde Ağva'da A T V ile gezeceksiniz. Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım, korkuyorum.
Korkuyorsunuz. <laughs>
Başımıza ne gelecek emin değilim şu an.
Ya şöyle, ben de korkabilirdim. Ben de daha önce yaşamadım. Çok da adrenalin seven biri değilim. Ama herhalde bu en risksizi değil mi?
Tabii tabii bu gayet hafif. Biz daha riskli olanları da e, toplanıp kendi aramızda yapıyoruz. İşte
Mesela bungee jumping.
onu henüz yapmadık ama <laughs> bakalım, onu da yapma niyetimiz var.
Bence bu grup oraya doğru gider.
İnşallah bakalım, eğer herkes e, gelme niyeti olursa gideriz.
Peki siz de ilk mi?
Daha önce ben Marmaris'te yapmıştım, denemiştim. Ben bir de motorla geldim. Zaten motor da kullanıyorum.
Aa, çok güzel, motor da kullanıyorsunuz. Siz direkt zaten e, hazırsınız, uyumlanmışsınızdır. Sizler?
İlk değil benim de. Kastamonluyum ben. Kastamonu'da çok meşhurdur A T V turları çiftliklerde.
Evet, öyle gerçekten, çünkü Kastamonu'yu da çektik. Orada da doğa sporları e, oldukça yaygın.
Evet. Ben de Dadaylıyım aslen. Daday'a gittiniz mi bilmiyorum ama
Ne kadar güzel. Dadayı görmedim ama Kastamonu çekimi yapmıştık. Orada da kanyonlarınız, vadileriniz, doğa sporlarınız meşhur.
bayağı doğa harikası var orada.
Siz hazırlıksınız. Size de sorayım.
Benim de ilk defa değil. Daha önce bir iki kere yapmışlığım var.
Burada bir tek e, siz ilk defa yapıyorsunuz.
Beni mi seçtiniz grup böyle? <laughs> Başıma bir şey mi gelecek?
Ama çok şanslısınız. Sözünüzü kestim. Bütün arkadaşlarınızın ilk deneyimi değil, siz ilksiniz ya. Böyle şans.
Neden korktuğumu anlatayım size isterseniz. Bu grup olarak paintball yapmıştık bir keresinde. Orada başıma talihsiz bir olay geldi. Tam boynumdan vuruldum çünkü şuradan. E, sanki seçilmiş kişi benim diye düşünüyorum. Bir korkum o yüzden yani biraz.
Yok.
İnşallah altımdan A T V ile geçmezsiniz diye düşünüyorum hani. <laughs>
Yok, bence arkadaşlarınız gayet sevimli görünüyorlar. Bence bir buçuk saat sonra e, iyi ki yapmışım diyeceksiniz ve iyi gelecek.
Dönüşte bir daha konuşalım sizle.
Tamam, ben <laughs> dönüşte burada bekliyoruz.
Bulabilirseniz beni. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel, enerjik bir grupsunuz. Size böyle çok güzel, keyifli bir e, gezi diliyoruz. E, iyi günler dileriz.
Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz bize.
Macera başlıyor.
Ağva'ya gelince ne alalım, evimize ne götürelim derseniz burayla özdeşleşmiş olan şile bezi deriz tabii ki. Biz de özel ürünleri olan bir mağazadayız. Hikmet Bey, Ağva deyince hemen şile bezi aklımıza geliyor. Nedir bu şile bezinin özelliği?
Pamuk oluşu, terletmemesi, ütü istememesi çok güzel.
Bu çok pratikmiş. Kadınlarımız için çok pratik. Ütü istemiyor. Terletmemesi de yaz için çok iyi.
Yaz için çok iyi.
Siz kendiniz üretiyorsunuz, imalat, imal ediyorsunuz.
Kendimiz. İmalatı komple kendimizin.
Kaç yıldır?
altmış.
altmış yıldır bu işi yapıyorsunuz.
Evet, altmış yıldır bu işi yapıyoruz.
Ay, çok güzel, çok da usta bir yere gelmişiz. Peki ürünlerinize bakabilir miyiz biraz?
Şöyle bakabilirsiniz. Bakın şu erkektir. Hakim yaka.
Çocuk ürünlerimiz var.
Çocuk ürünlerimiz. Bakın çocuk. Şöyle.
Çok güzeller.
Hı.
Ben orada çok güzel bornozlar gördüm.
Bornozlar çok güzel.
Gerçekten çok şık.
El dokuması.
Bunlar inanılmaz şık. Eminim buraya gelenler çok tercih ediyorlar. Hemen dikkat çeker. Buna bayıldın mesela. Bu bir bornoz.
El dokumasıdır yine bornoz.
El dokuması, son derece doğal bir ürün, pamuk.
Pamuk.
Sevgili izleyenler, bornozmuş ama ben bunu gördüğüm zaman direkt alıp e, giyip dışarı çıkarım diye düşündüm.
Kara deseni.
O kadar şık.
Şöyle çok renk tonları var.
Yine renk tonları var.
Çok güzel.
Hikmet Bey, bu şile bezinden her şey yapılıyor.
Her şey yapılıyor.
Gömlek, e, çarşaf, bornoz.
Çarşafı bile alıyoruz.
Şimdi tabii bütün ürünler güzel, çok şık ama fiyatlar ne civarda ortalama?
Fiyatlarımız gayet normaldir. Bakın şu modelin fiyatı, normal fiyatı dört yüz elli liradır. Sadece pamuk, astarlı bir elbise, yeni bir ürün.
Bornozlar ne kadar?
Bornozlar üç yüz elli lira.
Ya evet, şu anki piyasaya göre e, ortalama değil mi?
Ortalama çok uygun.
Gömlekler?
Gömlekler de yüz elli lira. Erkek gömlekleri çok uygun.
O da uygunmuş.
Organiktir. Çok organik.
Bunlar çok güzel.
Ütü istemez.
Bütün yaz renk renk alınıp giyilebilir.
Bütün, bütün yaz giyebilirsin. Aynen. Tabii. Çok güzel. Organik pantolondur yani.
Bunlar kaçmaz sevgili izleyenler.
Pijama takım mesela akşam yatarken terletmez. Şortu, pantolonu takım olarak bakın. Şöyle takımdır.
Çok güzel.
Bunun şortlusu var. Bir de şöyle takım olarak. yüz yetmiş beş lira.
Hem şık hem güzel ve yüz yetmiş beş T L. Alınası. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek?
Ağva'da gördüğünüz gibi çok güzel bir çeşmenin önündeyim. Büyük ve güzel bir tesise geldik. Ağva çekimlerimizde bize eşlik eden Tolga Bey'in işletmeciliğini yaptığı mekandayız. Şimdi bu güzel tesisi kendisinden dinleyelim. Ee, çok büyük ve kompleks bir tesissiniz. Gerede köyünde çok büyük bir alandasınız. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Kaç yıllık bir tesissiniz?
iki bin on yedi yılında beş senelik bir tesis, ekolojik ve sürdürülebilir turizm yapmak için bu serüvene başladık. Ee, günden güne de büyüterek devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki hizmetlerinizi anlatır mısınız bize? Tesisi sizden dinleyelim.
Tabii ki. Ee, dediğim gibi ekolojik bir turizm yapmak istiyoruz burada. Ee, sıfır atık, her şeyi geri dönüştürerek kendi ürünümüzü, kendi mamulümüzü kendimiz üreterek bir e, turizm yapmak istiyoruz. Hayvan dostuyuz. Ee, binicilik kulübümüz var. Kendi işte köpeklerimiz var.
Aynı zamanda Horse Club değil mi?
Tabii tabii. Aynen. Binicilik kulübümüz var. Ee, her yaş grubuna burada binicilik dersleri veriyoruz. Binicilik öğretiyoruz. Bu yolumuz açıldıktan sonra, hava yakınlaştıktan sonra çok daha faal e, bir duruma geçeceğimize inanıyoruz. Şimdilik işte sadece gelen misafirlerimizin, yani dışarıdan da tabii kabul ediyoruz ama ağırlıklı gelen misafirlerimizin e, atlarla tanışmasına vesile oluyoruz diyelim.
Ne kadar güzel. Burada eğitim de veriyorsunuz.
Tabii.
Ve buraya gelen müşterileriniz hani sadece konaklama değil, at binmeyi de hem öğreniyorlar hem yaşıyorlar.
Burada zaten ziyadesiyle anlattık. İsterseniz yerinde görerek yerinde konuşmamıza devam edelim.
Memnuniyetle. Tolga Bey, çiftliğinizi gezmeye başladık buradan.
Aynen öyle. İlk durağımız ineklerimiz. E, otelde kullandığımız, tabii kahvaltıda ve tatlılarda kullandığımız sütleri burada. Buradan elde ediyoruz. Bu arkadaşlardan elde ediyoruz.
Çok güzel. Kaç ineğiniz var?
Toplam on bir tane ineğimiz var. Ee, burada çoğu salık zaten otlamada. Bir bölümü de burada.
Hı hı.
Ee, on, aynen.
Biraz önce de izledik süt sağımını. Tabii şu anki çağa uygun bir şekilde.
Aynen, artık her şey teknolojik, eskisi gibi değil. Buradan da tavuklarımızın yanına geçeceğiz. Orada da kahvaltıda e, ikram ettiğimiz yumurtaları göreceğiz.
Hadi bakalım. Tolga Bey, ben hayatımda ilk defa böyle bir ortamda bulunuyorum. Yavru hindileriniz var burada.
Aynen, beş bin tane yavru hindimiz var.
beş bin tane hindinin arasında mıyız şu anda?
Aynen öyle. Bu soğuk günde sıcacık bir ortamdayız.
İçerisi çok sıcak. Soba yakıyorsunuz ve sıcacık.
İki tane soda, soba yakıyoruz.
Evet.
İzolasyonumuz da ona göre, havalandırmaları ona göre. Çünkü annelerinin altını taklit etmeye çalışıyoruz burada. otuz altı otuz yedi derece sıcaklıkta tutmamız gerekiyor burayı.
Tutmanız gerekiyor.
O yüzden girer girmez kapıyı da kapatalım.
Evet.
Dememizin sebebi oydu. Bu sıcaklığı aynen kendimizi dezenfekte ettik.
En ufak bir soğuğun girmemesi gerekiyor.
Buraya öyle girdik.
Evet.
Ee, en ufak bir hastalığın veya en ufak bir soğuğun girmemesi lazım.
Biz çıkalım artık değil mi? Bu kadar sıcak yeter.
Aynen.
Dışarısı da soğuk. Hindi yavrularının yanından çıktık. Orası sıcacık bir ortamdı. Büyüklerin yanına geldik. Tolga Bey, burası da yumurta ürettiğiniz yer. Tavukların ve horozların yeri.
Aynen öyle. Burada tavuk ve horozlarımız var. Bunlar Ataks tavukları dediğimiz yumurtacı tavuklarımız bizim.
Tamamen doğal.
Tamamen doğal. Bunların belirli saatlerde dışarı çıkartıyoruz. O gezen e, tavuk yumurtası dediğiniz yumurtanın esas kaynağı burası. Tüm kahvaltıdaki yumurta ihtiyacımızı ve diğer ürünlerde kullandığımız yumurta ihtiyacını da bu arkadaşlar karşılıyorlar.
Çok güzel. Tamamen gezen tavuk yumurtası denilen bu.
Tamamen organik şekilde.
Yani çıkıyorlar e, bahçede doğal bir şekilde otlanıyorlar.
Evet. Tabii tabii kendi bahçeleri var. Belirli saatlerde tamamen bir programları var. Yem ve gezi programları var. Ee, organik yemlerini yiyorlar. Belirli saatlerde dışarı geziyorlar, dışarı çıkıyorlar. Orada e, yemesi gerekenleri yiyorlar. Ee, ve geri geliyorlar, yumurtalarını veriyorlar.
Sabahtan şansımıza bir tane yumurta kalmış. Onu da ben alıyorum. Yerinden, tam da yerinden, e, tavukların arasından, büyük bir kümesten. İşte gerçekten gezen tavuk yumurtası. Evet, çiftliğin güzel köpeklerinden biri. En büyük terapi bir canlıyla yakınlaşmak. Evet, çiftliği gezmeye devam ediyoruz Tolga Bey'le. Hayvanların yanından çıktık. Şimdi lezzetlerin yanına geldik. Sera'dayız Tolga Bey.
Evet, burası domates, biber ve salatalık seramız. Ee, tamamen ata tohumlarıyla ürettiğimiz, e, hiçbir, tabii tamam tamamen doğal, tamamen organik e, ürünlerimiz.
Doğal, organik, hiçbir hormon olmayan.
Kahvaltıda da sunduğumuz ürünler aslında bunlar. Size de bir tane ikram etme şansı bulduk. Normalde salatalıklar çok ufak oluyor, baby salatalık. Biz her sabah topladığımız için. Yalnız gecede e, bir ses çıkartır seranın içinde.
Öyle mi?
Tabii salatalık cız diye bir ses çıkartır ve sabaha elinizdeki boyuta ulaşmış oluyor.
Salatalık.
Dolayısıyla biz her sabah tabii ki sabah erken saatlerde gelip bu boydaki salatalıklarımızı toplayıp kahvaltıda misafirlerimize ikram ediyoruz.
Ne güzel, bu çekimlerde biz ne kadar güzel bilgiler öğreniyoruz. Salatalığın ses çıkardığını bilmiyordum.
Tabii ge- geceleri böyle cız diye böyle inceden tiz bir sesi olur burada ve geceden sabaha büyür, elinizdeki boya ulaşırlar.
Ben de bir ısırık alayım.
Tabii ki bence de alın çünkü tamamen doğal, hiçbir ilaçlama yok, hiçbir ürün kullanmıyoruz dışarıdan.
Doğal. Hmm. O kadar lezzetli ki. Dom çadırının önündeyiz ve e, komple görüyoruz buradan. Çok güzel.
Panoramik bir manzarası var.
Evet, en güzel panoramik manzarayı buradan alıyoruz. Ee, sanırım henüz yapım aşamasında.
Ve konaklama yeni başlayacak değil mi?
Aynen öyle. Son bir haftamız kaldı. Bir hafta içinde bitecek. Kaptan Mustafa Can biraz e, yenilikleri takip ediyor. Glamping'de son dönemin yükselen trendi olduğu için e, bunu da yapalım istedik. Burası asma katlı, lüks kamp yapılabilecek, sobası, kuzine sobası olan, ısıtmalı jacuzzi'si olan, yine burayı komple panoramik görebilecek bir alan.
Çok güzel düşünülmüş.
Lavantalarımız da seneye biraz daha büyüdüğünde e, sanırım mükemmel bir görseli olacak. Sabah uyandığınızda atlarla, lavanta bahçe, lavanta kokularıyla çok fresh bir şekilde uyanabileceksiniz.
Daha ne olsun? Önünde jacuzzi'si e, ve lavanta bahçesi ve atlar. En sevdiğim kısma geldik ve ben de en sevdiğim hayvanlardan birinin yanındayım. Şuna bakar mısınız sevgili izleyenler? Tolga Bey, hepsinin bir ismi var.
Tabii her birinin birer adı var.
Ya içeri gitti. Bunun ismi nedir?
Tubi bunun ismi.
Tubi.
Hollanda Friesian cinsi, evet.
Hollanda.
Burada Arap atlarımız, İngiliz atlarımız e, ve Türk atlarımız olmakla birlikte toplam yirmi bir tane atımız var. Bunların büyük bölümü Tay. Taylar genelde dışarıda oluyorlar.
Öyle mi?
Onların da gelişine umarım yakalarız beraberce.
Aa, dilerim, çok güzel olur.
E, yakalarsak çok keyifli bir görselleri var. Koşarak e, kendi yerlerine geliyorlar. Atlar tabii ki her birinin ayrı bir karakteri var.
Hepsinin de karakteri ayrı oluyor değil mi?
İşte Tubi mesela kendini sevdirmeyi sever. Yanında Yeşil Dağ fırtınası var. O hiç dokundurmaz kendine. Ama biniş, binişi evet.
Öyle mi? Burası.
Ama binişte çok rahattır. Ee, her birinin kendi, ya çok hisli hayvanlar. Sizin neler, ne hissettiğinizi çok iyi biliyorlar.
Kesinlikle.
Ee, her birinin kendi karakteristik özellikleri var. İşte kimisi koşmayı çok seviyor, kimisi daha sakin sakin yürümeyi seviyor. Ee, kimisi şov yapmayı seviyor.
Harika.
Ee,
Ama eğitimle hepsi e, insanlarla uyumlanıyor değil mi?
tabii. E tabii burada bir de insanlarla çok iç içeler. Ee, misafirlerimiz de çok e, sevecen yaklaşıyorlar.
Doğru.
Onlar da misafirlerimize o şekilde yaklaşıyor.
İçerideki de çok güzel. Yeşil Dağ Fırtınası ismi de güzelmiş. Rengi de çok güzel. Yalnız ben biraz önce eğitimciden izledim. Böyle saçlarını tarıyordu. Tubi değil mi?
Evet.
Tubi'nin. Ben de tarıyorum. Bakar mısınız perçemine? Çok güzel.
Biz günlük bakımlarını, tabii günlük bakımlarını her sabah tımarlıyoruz.
İnanılmaz güzel.
Her gün saçları taranıyor.
Tımarlıyorsunuz.
Hatta bazen Tubi'nin saçları örülüyor. O zaman misafirlerimizin çok ilgisini çekiyor. Ee, çok güzel saçları var çünkü.
Sevgili izleyenler, ilk defa bu deneyimi yaşıyorum. Korkarak bindim ama e, işin ustası Kaptan Mustafa Can Bey'den özel önemli tiyolar aldım. Küçük bir at eğitimi aldım ve şu anda çok uyumlu gidiyoruz.
Tesisimizde gezimizi güzel bir yemekle sonlandırıyoruz. Finali güzel yapıyoruz Tolga Bey.
Murat Bölük şefimiz özenle hazırladı.
Gerçekten çok güzel hazırlanmış. Şefinizin ellerine sağlık. Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok keyif aldık burayı tanımış olmaktan ve sizleri tanımış olmaktan.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Dediğim gibi tekrardan bekliyoruz.
Mutlaka geleceğiz. Bu hafta sizlerle Ağva'daydık. Serin bir sonbahar akşamüstünde Göksu Nehri'nin kenarında programı kapatıyorum. Ben böyle nehir ve orman olan yerleri yazdan daha fazla seviyorum. Yani sonbahar ve kışın daha keyifli geliyor. Önümüzdeki hafta yeni bir yerde buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.